Herkese merhaba, bu videomda Aternos'u nasıl bir dakikada açabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle açıklama linkinde verdiğim ee, V P N'i yükleyin. V P N'i yükledikten sonra Chrome'a e, yükledikten sonra Aternos'u açın. Aternos'a girdik şimdi. Ee, V P N önce başlatmadan önce göstereyim. altmış dokuz dakika gösteriyor. Şimdi bunu durduruyorum. Sizde lokasyon farklı olabilir. Ee, buradan Amerika'yı bulun. Şuraya yazalım. Allah Allah. United Amerika yazıyorum ya. Tamam. United States yazın. Sonra şurada Connected yazacak. Connected dedikten sonra sayfanızı yenileyin. Yeniledikten sonra başlat deyin. Gördüğünüz gibi beş dakika diyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olursanız beni mutlu edersiniz. Ayrıca Discord sunucusu kurdum. Bot altyapıları paylaşıyorum. Gelebilirsiniz. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun.